Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün elhamdülillah Edirne gezimizi bitirmiş olduk. Uluslararası Talebe Buluşması programımız dahilinde kıymetli Osmanlı'nın ikinci başkenti olan Edirne'yi gezdik. Selimiye Camisi'ni, eski camiyi, Üç Şerifeli Cami, Şah Sittin başlıca olmak üzere Hasan Sezai Hazretleri'ni ziyaret ettik. Elhamdülillah.
ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق وقولك.
Buradaki gezilerimizde bu talebe kardeşlerimize Osmanlı'nın nasıl böyle mücadeleyle şereflendiği, nasıl böyle her zaman ve her daim sünnet-i seniyye ve şeriatla beraber olduğu müddetçe izzetlendiğini, bu gibi konuları anlattık, onları fiilen gösterdik. Elhamdülillah çok güzel bir gezi oldu. Bu gelen arkadaşlarımız için hayatları boyunca onun yanında kalacak bir anı oldu onlar için. Bütün bizi madden ve manen yardımcı olan, destekleyen kardeşlerimizden çokça teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.